Arkadaşlar merhaba. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün bayram arkadaşlar. Bu arada saat e, yukarıdan şarj yerinden görüyorsanız beşi on sekiz geçiyor arkadaşlar. Ee, şey dışarıda falan şey hava falan çok güzel arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, şey, sizin bayramınız da kutlu olsun arkadaşlar. Ee, bunu söylemek için videoyu çekiyorum. Öyle çekesim geldi arkadaşlar. Etrafta da hiç kimse yok arkadaşlar. Hem virüs var hem de şey, az önce zaten bayram namazını kıldım. Siz de zaten ee, şey namazınızı kılmışsınızdır. Beşte kalkmışsınızdır size. Ee, camiye gidemiyoruz virüsten. Evde kıldık arkadaşlar. Yani bu kadardı video. Başka bir şey demeyeceğim. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.